Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi Myclub oynuyoruz ve bugün MyClub'da yine çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün MyClub'da ilk önce top açacağız, ondan sonra maçlarla birlikte maç yapacağız arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. PES iki bin yirmi MyClub'ın üçüncü bölümü bu. birinci bölümde maç yaptık ve top açmıştık. birinci bölümün aynısı olacak. İkinci bölümde top açmıştık ve Mbappe Hazard gelmişti. Bu iki bin, bu iki videonun izlenme süreleri gerçekten çok iyiydi. Yani seviyorsunuz ve gelen kutusunda bunlar varmış. Bunları bilmiyordum açıkçası. Bunları da açacağız. Bunu bilmiyorum. Bunu da açarız. Yani üçüncü bölümde de birinci bölümün aynısı olacak. Bir maç yapacağız. Yine top açılımımız olacak. Temsilcilere gelelim. yüz Myclub paramız var. Özel tesis. Oo, üç tane bölüm veriyormuş. İyi. Şimdi bakalım. Profile git. Ben İngiltere Ligi'ni açacağım. Çünkü daha iyi futbolcular var. Görüyoruz. Agüero, Son, Mon, Mon. Çağlar, Adama. Bunları açarım. Ama sizler için göstereyim bunları da. Aubameyang yok. Buradan açmayacağım ben ya. İngiltere'den açacağım ben. Fransa. Buradan bizim Mbappe'miz var. Gerek yok buna. üç tane o zaman direkt biz İngiltere'den başlayalım ya. İngiltere'den hemen başlayalım. Start'a mı basalım? Start'a basalım mı? Yok. Diğer o efsane toplarını start'a basarız. Haydi güzel bir şey ver bize be. Son olabilir. Bakalım nereye? Çağlar Söyüncü mü? Çağlar Söyüncü mü? Milli gurur Çağlar Söyüncü Sakaryaspor'la hayırlı uğurlu olsun be. İşte bu. Türkiye'nin en iyi kartı bu arada Çağlar Söyüncü ve takımımıza hayırlı uğurlu olsun. Ya adamen ya. Gerçekten çok iyi futbolcu. otuz bir seviyeye kadar basabiliyoruz adamı. üç tane de efsane topumuz var. Kimler varmış? Rummenigge, Van Basten, Nedved, Figo, Maldini, Puyol. Oo, herkes çıkabilir. Bu ne abi? seksen ikilik efsane mi olur ya? seksen ikilik efsane mi olur abi? Hemen start basacağım abi. Üçüne de start basacağım. Bu kim? Rogi çöp. Geç. Bunda da startımızı basalım. Hemen bunları açalım, ondan sonra maçımıza geçelim. Puyol mu? İşte bu! Puyol! Stoper de çok önemliydi. İşte bu be. Start bas. Ya size efsane çıkartma taktiği gösterdim. Lan ne yapayım ya? Start'a basın, ağzına basın abi. Al bir tane daha efsanevi. Al. Rummenigge hayırlı uğurlu olsun. Sakaryaspor'a. İşte <laughs> Yok artık. Yok artık. Efsanevi çıkartma taktiği. Hayırlı uğurlu olsun. Beckham. Ya statımızın altınıza bakın ya. Ben bu kadar diyorum. Ya bu PES videoları gerçekten üç de efsane bir video oldu ya. Bu videoda eğer inşallah bir şey çıkmazsa. Ya bu video da efsane oldu. altmış dört bin G B varmış. Ne yapalım? Hiçbir şey yapmayalım abi. Yani hiçbir şey yapmayalım. O zaman ilk maçımıza geçelim efsane oyuncularla. Evet, kadromu kadro ekranına geldik arkadaşlar. Çağlar Söyüncü Puyol'u koydum hemen defansa. Beckham'ı da koydum orta sahaya ve böyle bir kadromuz oldu. Burada aslında Ramos falan oynadım ama Puyol'u ben ulan şansımızı verdik ve rakibin kadrosu da böyle. Ee, rakibi kadrosuyla aynıyız ya. Aynıyız. A- rakip Yozgat dedi bu ara. Orayı gösteremedim. Mbappe'miz var. Hazard'ımız var. yüz Messi'miz var. Çok iyi bir kadromuz olduğunu düşünüyorum ama ben bu oyunu çok oynamıyorum. Çünkü e, hatta göstereyim kullanıcı listesi. Ben kendimi göstereyim. Kötüyüm. on iki maçta yedi galibiyet beş mağlubiyet. Çok oynamadım oyunu. Rakibimize bakalım. Rakibimiz on altı maç yapmış. O benden daha kötü ama. O benden daha kötü. O da çok oynamamış. Bakalım maçımıza geçelim.
In high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Ve başlıyoruz maça, hadi bakalım. Rabiot.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods. It surely must.
Azpilicueta. Azpilicueta verdi. Messi.
This is, of course, the Camp Nou, one of the best known and perhaps the best known of all the venues in European.
Messi verdi. Keita. Keita veremedi. Kante. Puyol aldı Puyol. Efsane Puyol verdi Beckham. Rabiot.
If you did just miss it, we are up and running already.
Keita. Leon. Of, belini kırıyordum var ya adamın.
Söyüncü is making a start here. I wonder what sort of a role is he expected to play, Jim?
Adamın belini kırıyordum.
Well, I think we're both looking forward to watching this guy play.
Rakip Onur B C K. Rakibimize başarılar diliyoruz tabii ki de önce.
His positioning and reading of the game are, are second to none.
Onun da Messi var. Messi.
He's such an intelligent player, and he just seems to know exactly.
Kante. Kante. Aubameyang vurdu Courtois.
I can't speak highly enough of the keeper after that save.
Rakip iyi geldi.
Can't stop thinking about it.
Messi gördü Mbappe'yi. Dokun Mbappe Leno.
Goal this time.
Leno.
Promising, but uh, eventually thwarted without doing any harm.
Şimdi Reguilon'da. Reguilon.
No, that's not the ball he wanted.
Azpilicueta. Rabiot.
Mbappe. Keita.
Mbappe.
He's lifting it over.
Mbappe aldı. Mbappe ve gol! Sakaryaspor bir sıfır öne geçti.
It's hardly a surprise, is it? That's what we're here for.
Kylian Mbappe.
A player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
İyi kartından şu an iyi kartta çıktı. O videoda izleyebilirsiniz.
Yet, yet another example.
Mbappe. Mbappe çıkartması çıktı. Şu an iyi kartta çıktı.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
bir sıfır Kylian Mbappe.
Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Besiktas trail at this early stage.
Messi.
How will they respond?
Emre Belözoğlu. Verdi pasını Courtois.
To get it forward quickly.
Ve Hazard aldı. Hazard.
It's really nice. Now, what next?
Hayden. Hazard Leno. Leno'yu çıkarttı, korner.
Stop. Simply had to deal with.
Bakın tren yaptık şimdi Mbappe ile. Mbappe açık ortasını. Mbappe açtı. David Beckham. Top Hazard'da kaldı. Hazard yapma ya.
Son Heung-min.
Hadi be. Son. İki numaralı Son.
Son Heung-min going
Puyol baba var ama orada. Ya hakem.
He's been caught there, it's a foul.
Buna faul mü çaldın gerçekten? Hiçbir şey yapmadı Puyol. Hiçbir şey yapmadı.
Aubameyang gets it out to the wing.
Orta geldi.
Oh, himself at it!
Aubameyang vurdu Courtois.
Brave effort, total commitment. No complaints about his effort and commitment. He just needs to start heading in the right direction.
Eden Hazard'a doğru şimdi. Hazard. Mbappe gördü.
Surely, Mbappe.
Mbappe verdi.
He's and the finish!
Messi vurdu Leno.
Oh, keeper's got ever so well.
Messi vurdu Leno.
Messi sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Mbappe açtı ortasını. David Beckham ve gol!
He has done it!
David Beckham!
Two up now, and they are cruising.
Skor iki sıfır yapıyor. Gol müziği falan ben koyamam bu şekilde. Çok büyük. Darp diye geçiyorlar golleri.
Just so calm under pressure. Beckham really showed good strength there.
David Beckham.
Held his man off, didn't let himself get bullied, and got his effort away.
iki sıfır oldu skor. Mükemmel bir kafa.
Maintained control.
Bağlantı falan gitmeye başladı.
Things starting to look very comfortable. The turning of the screw comes to mind, Peter.
Son.
They've got them where they want them.
Pas verdi Messi'ye. Messi çekecek.
Messi.
Çekmedi kaleci Courtois ve ilk yarı sonucu sanırsam iki sıfır biz yeniyoruz.
That'll go straight through to the keeper.
iki sıfır bitti, o zaman ikinci yarıya geçelim.
There's the half-time. Sassuolo sitting pretty here at half-time, two nil up.
İkinci yarı başladı. Reguilon. Reguilon verdi De Vrij.
Just back from your break, it's a very little of the resumption of the second half.
De Vrij verdi Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu verdi. Kante. Aubameyang sağ tarafta Messi.
Messi. And here's Messi.
Messi Çağlar aldı.
Good strength, too strong for his opponent.
Çağlar baba verdi.
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
Aa, alacak zannettim ben Kompany ya.
Hoists it forward.
Messi verdi Mbappe.
Mbappe.
Mbappe verdi Hazard'a.
Now it's Hazard.
Hazard. Mbappe. Uf, Hazard'dan çok güzel pas.
Mbappe. Oh, real.
Mbappe aldı.
It's one!
Mbappe üç oldu. Kylian Mbappe üç oldu. Hazard'ın pasına bir bakın.
And the lead is extended further.
Hazard'ın pası. Rabona'yı sanırsam o hareket etti. Mükemmel pas üç oldu.
Sassuolo are really pouncing on any strip.
Rakip çıkmasını bekliyorum artık. Beckham geldi. Beckham'ı da çok sevdim. Beckham. Beckham.
He's got away.
Beckham çekti.
That is terrific.
David.
Real chance!
Beckham, oha!
David Beckham otuz metreden.
Surely now they are well and truly out of sight.
otuz metreden harika bir golü David Beckham.
A truly wonderful strike, decorated with different curve.
Oha! Ya bu bölüm harbi çok efsane oldu ya.
You know, Peter, from the moment it left his foot, it looked unstoppable.
otuz metreden plase gol.
That was
David Beckham.
His second of the game, and an eye now on the hat-trick.
Abi bu bölüm harbi çok efsane oldu ya. otuz metre.
Sassuolo tear their opponents apart once again.
Aha beş de geliyor. Rakip artık
They are utterly ruthless.
atma diye yalvarıyorum, ne oluyor?
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
Abi dört sıfır. David Beckham otuz metre plase gol.
There could be more on the way.
Hazard verdi Mbappe.
Mbappe!
Mbappe rakip kayıyor.
He gets past his man.
Mbappe Asleno.
Denied at the last. Yeah, they got away with it, but that was a, a defensive letdown to see him march through like that.
Abi rakip çıksın artık ya, tamam. Video çok uzun olmasın çünkü benim internetim leş. Ötesi leş. Mbappe. David Beckham. Azpilicueta'yı seçiyorum. İki saatte seçiyorum ama Azpilicueta'yı seçmedi.
Son Heung-min.
Son. Abi bizim takım da çok sağlam be.
Keita takes the long option.
Adamsın Eden Hazard.
Sarr.
Eden.
It's
Hazard Leno.
Keeper always had the measure of that. All he'll be thinking is, please, ground, swallow me up.
Adama Traore gibi çok hızlı futbolcuya karşı. Ş- şöyle mi açılıyordu bu ya?
So will they make it count again?
Aha, aha.
Gets up to head.
Aha beş oldu. <laughs> beş oldu beş.
Oh!
Kim attığını bile bilmiyoruz. Biraz beleş goldü ama.
Go on to add to what has already been an incredible haul.
Ne bu Keita mı? Keita attı beş oldu.
Well, I think we've gone past the humiliation now.
Çok ilginç bir gol. Rakip artık çıksın ya.
This could be doing some real psychological damage.
Gerçekten çık rakip ya. Kurta.
It's become a case of men against boys.
beş oldu beş.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
Rabiot.
And it's played forward.
Keita attı Messi'ye. Ama Leno çıktı.
Nasty work.
Son. Puyol baba.
He's through the middle. It's Son Heung-min.
Çağlar. Dokundu. Kaleci Courtois.
Son Heung-min!
Bir daha Courtois. Helal olsun Courtois. Kalesine de geçmedi aslında. Çok atak gelmedi. üç kurtarışı varmış Courtois'ın.
And it's hoisted clear.
Şimdi kontra atak olabilir belki. Uf be!
Forward it goes.
Şu hareket için bir like alırım ya. Vallahi şu hareket için like'ını alırım ya.
Going through.
Abi benim armutlama geldi.
It's anyone's ball.
Aha! Hadi be.
He'll try from distance.
Şu hareket için ama like'ını alırım ya. Gerçekten alırım ya.
Oh, almost a six. Yeah, on another occasion, all that went wrong.
Aha.
Fires from distance.
Abi.
A finish right from the top drawer.
kırk metre. kırk metreden harika gol. Bu kırk metre.
And still they continue with the onslaught.
Yeah, by the looks of it, there may be still more to come.
Yani bu bölüm hangi başlığı yazacağım? Anlamadım ki.
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
altı sıfır. kırk metre otuz metre gol. Ama tabii ki de Beckham'ınki daha iyiydi.
Now it's Messi.
Tarihi fark.
Oh, he's caught him there. It's a free kick.
Ya ne yazayım başta onu anlamadım. Ama bence like ve abone olursunuz bence bu maç için. Bence çok iyi maç oldu ya.
Matuidi.
Hadi be.
Matuidi clips one through.
Rakip hala çıkmamakta ısrar ediyor.
Conte.
Ama iyi oldu ya.
Adama Traore.
Hazard'ın golünü attık böyle.
Rabiot was not to be moved. Good challenge. He just stood firm.
Kompany.
And it's Messi.
Çağlar gel Ça- Messi mi Çağlar mı?
Gets the cut overturn.
Messi mi Çağlar mı?
Messi.
Uf be! Ay be!
Get out of harm's way.
Çağlar Soyuncu'ya bak be! Hmm, dünyanın en iyi futbolcusuna bile boyun eğmedi kaleci Kurta.
Conte. Here's Son. Son Heung-min, no! Whistle's gone, that's uh, foul.
Hakem faul verdi. altı sıfır.
There aren't many who'd be prepared to wind up a shot from this far out.
Son vuracak. Kaleciyi seçelim ben de. Son vuracak. Son. Kaleciyi seçmedi.
Warning effort, didn't even get past the wall.
İlginç bir şekilde. Hadi abicim ya.
Oh, that's a foul, and the whistle's gone.
Gol oldu yine.
Well, not the best way to deal with it, but the, the old threat of pace clearly made him feel a tad uncomfortable.
Son. Bu arada sıralama dayalı maç girdim. Aslında ödüllü maça girecektim de. Lan ben olsam vururdum. altı sıfır zaten ne kaybedeceğim ki? altı bir olursa ne olacak? altı sıfır olursa ne olacak?
Now that was quite some save.
Yani ben olsam vururdum yani topu.
Triol hits one!
Çok kötü bir şut, artık hakem de bitirmemekte ısrar ediyor.
And he's missed it.
İlginç bir şekilde. Kurta dikecek. Ve altı sıfır rakibimizi yeniyoruz.
So that's it. It is all over.
İki tane çok güzel gol var. Bir tane Mbappe'nin çok şık hareketi var.
Sassuolo played a perfect day. While is entirely imperfect.
Onu herkes yapar da ama ben uzun zamandır oyun oynamıyorum. O yüzden biraz bana çok iyi geldi.
Comprehensive winners of a one-sided contest.
İlk gol.
Well, after all of that, Jim, what are you thinking?
Çok güzel. Neyse.
Sassuolo home thanks to a, a disciplined game forward provided the groundwork.
Top falan da açmayacağız. Açmayalım. O zaman burada videoyu bitirelim. Sağdaki soldaki videoyu izlemeyi unutmayın. Solda bir önceki PES videosu. Sağda Brawl Stars oynatma listesi var. Brawl Stars videolarını oradan izlemeyi unutmayın. Çok güzel Brawl Stars montajları falan var. Ortada kanala abone ol butonu var. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.